Red Globe asmamız 2 yılda inanılmaz gelişti. Şuradan ikiye ayrıldı. Yani ikiye ayrılmadı da ikiye ayırdım. Bir tanesi bu hat üzerine, bir tanesi bu hat üzerine devam ettirdim. Fakat şöyle bir sorun var bana göre. Bunların budamasını güzelce yaptım ama ya zamanlamam kötüydü. Orta zamanda bir budama yaptım. Bu da çok fazla karışık olmuştu. Bu karışıklığı gidermek için, genel yapıyı düzeltmek için biraz budama yaptım. Fakat şimdi görüyorum ki Eylül ayına gelmemize rağmen yeni dallar çıkıyor, yeni filizler çıkıyor. Şimdi gördüğünüz bunlar taze yapraklar, yeni yapraklar. Hani şimdi bunlar daha eski yapraklar olmasına rağmen şimdi burada daha yeni oluşan üzüm oluşuyor. Bunun sebebi sizce dönem ortasında budama yapmam mı yoksa tamamen üzümün kendi yapısıyla alakalı mı? Bu konuyla ilgili bilgisi olan varsa yorumlarsa sevinirim. Açıkçası gelişimi gayet iyi gelişti. Genel yapı bu şekilde planlıyorum. Tamamen tellerden buradan filizler çıkartarak o şekilde üzüm almayı düşünüyorum. Bu sene üzüm aldık. 3-4 tane üzüm verdi. 3-4 salkım üzüm verdi. Gayet lezzetli, dolgun, güzel üzümlerdi. Şimdi bu tarafta da aynı şekilde geçerli. Burada benim en büyük hatam bunu buraya domates olarak ekmek. Bu alanı daha sonra kısa sebzelerle tamamlayacağım. Evet, durum bu şekilde.